İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Kur'an 44. Ders. Ayet ve surelerin özellikleri. Kur'an-ı Kerim'in ayet ve surelerinin kendine has bazı özellikleri vardır. Ayetlerin özellikleri, nüzul, iniş zamanı, nüzul sebebi, konusu ve bildirdikleri hüküm itibariyle değerlendirilir ki bunlardan bazıları şöyledir. 1. Mekki ve Medeni ayetler. Mekki ayetler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden önce Mekke döneminde nazil olmuş ayetlerdir. Medeni ayetler ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden sonra Medine döneminde nazil olmuş ayetlerdir. Hicret, ayetlerin Mekki ve Medeni oluşu konusunda bir ayrım noktasıdır. Çünkü ayetlerin Mekki ve Medeni olarak isimlendirilmesinde nazil olduğu yer ve mekan değil, hicret esas alınmıştır. Dolayısıyla Mekke fethinde nazil olmuş ayetler her ne kadar Mekke'de nazil olmuşsa da hicretten sonra nazil olduğu için bu ayetlere de medeni ayetler denmiştir. Kısacası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden önce nazil olmuş ayetler, nerede nazil olmuş olursa olsun Mekki ayetler, hicretten sonra nazil olmuş ayetler ise nerede nazil olmuş olursa olsun medeni ayetler olarak isimlendirilmektedir. 2. Nasih ve mensuh ayetler. Nesh, şer'i yani dini bir hükmün başka şer'i bir hüküm ile kaldırılmasıdır. Hükmü kaldırılan ayete nasih, hükmü kaldırılan ayete ise mensuh denir. Bu konuyla ilgili Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Biz daha hayırlısını veya bir benzerini getirinceye kadar hiçbir ayeti neshetmez veya unutturmayız. Bakara Suresi 106. ayet. 3. Muhkem ve müteşabih ayetler. Muhkem ayetler, manası açık olan ayetlerdir. Müteşabih ayetler ise manaları sadece Allah Celle Celaluhu tarafından bilinen ayetlerdir. Mesela sure başlarında bulunan huruf-i mukatta, elif, lam, mim gibi ayetleri müteşabih ayetlerdendir. Manalarını Allah Celle Celaluhu ve dilediği kimseler dışında kimse bilmez. Bu konuyla ilgili bir ayet şöyledir. Sana kitabı indiren O'dur.
Onun bazı ayetleri muhkemdir ki bunlar kitabın esasıdır. Diğerleri de müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onu tevil etmek için ondaki müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. İlimde derinleşmiş olanlar ise ona inandık, hepsi Rabbimiz tarafındandır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Ali İmran Suresi 7. Ayet. 4. Müşeyya ve müfret ayetler. Müşeyya ayetler, Cebrail aleyhisselam vahiy getirdiğinde başka meleklerin de eşliği ile törenli bir şekilde nazil olan ayetlerdir. Mesela Ayet-el Kürsi 30.000 melek eşliğinde, Fatiha suresinin tüm ayetleri 80.000 melek eşliğinde ve Zuhruf suresi 45. ayeti 20.000 melek eşliğinde törenle nazil olmuştur. Müfret ayetler ise sadece Cebrail aleyhisselam ile nazil olan ayetlerdir. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin çoğunluğu bu şekilde nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim'deki surelerin de aynen ayetlerde olduğu gibi kendine has bazı özellikleri vardır. Bunların bazıları şöyledir. 1. Mekki ve Medeni sureler. Mekki sureler, çoğunluğu Mekki ayetlerden oluşan surelerdir. Yani surelerdeki ayetlerin çoğunluğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden önce Mekke döneminde nazil olmuş ise bu sureye Mekki sure denir. Medeni sureler ise çoğunluğu medeni ayetlerden oluşan surelerdir. Yani suredeki ayetlerin çoğunluğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden sonra Medine döneminde nazil olmuş ise bu sureye Medeni sure denir. 2. Uzun ve kısa sureler. Kur'an-ı Kerim'deki sureler uzunluk ve kısalığına göre de isimlendirilmişlerdir. Sebi Tival sureleri. Bakara suresinden Tevbe suresine kadar olan surelere 7 uzun manasında olan Sebi Tival ismi verilmiştir. Bu sureler Kur'an-ı Kerim'in en uzun sureleridir. Mi'un. Tevbe suresinden sonra gelip 100'den fazla ayetten oluşan surelere yüzlüler anlamında olan Mi'un ismi verilmiştir. Bu sureler de uzunluk bakımından Sebi Tival'den sonra gelir. Mesani. Ayet sayısı 100'den daha az olan surelere Mesani ismi verilmiştir. Mufassal.
Mesani surelerden daha kısa olan surelere ise sure araları çokça besmele ile ayrıldığı için ayrılmış anlamında olan mufassal ismi verilmiştir. 3. Nüzul şekline göre isimlendirilmiş sureler. Kur'an-ı Kerim'deki sureler iniş şekline göre de mufarrak ve cem olarak isimlendirilmişlerdir. Mufarrak sureler bir bütün olarak değil de parça parça olarak nazil olan surelerdir ki bunlar çoğunlukta olanlardır. Cem sureler ise bir bütün olarak nazil olan surelerdir. Fatiha, İhlas, Kevser, Tebbet, Beyyine, Nasır, Muavizeteyn olarak bilinen Nas ve Felak, bu iki sure beraber nazil olmuştur. Sureleri cem surelerdendir.